Günaydın, hoş geldiniz güzellikler. Bu sabah kahvaltıyı Memoli hazırladı. Kahvaltı hazırlarken muhakkak bu kalpli tabakları kullanır kendisi. Bildiğiniz zeytin, peynir, yumurta. Şimdi afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah. Pazar alışverişini marketten yapalım dedik. Hani pazara karışmayalım dedik. Ama görmüş olduğunuz gibi reyonlar boş. Hani çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Artık bulabildiğimizi alacağız. Benim dün aldığım makarnalar iki yirmi beşti. İndirime girmişti. Bakın şu anda iki lira seksen beş kuruş. Bilginiz olsun. Böyle indirim olduğunda aslında kaçırmamak lazım. Almak lazım. Çünkü toplu alınca bayağı fark ediyor. Bakın stoklar böyle şu anda gayet dolu görünüyorlar. Ee, bunun markası neymiş? Zeki Gıda yazıyor. iki buçuk kilogram yirmi altı lira. Yine yağlar falan da var. Tabii insanlar çok da fazla su alıyor. Böyle su yerleri de. Şunlara bakar mısınız ya? Çok güzel görünüyorlar. <laughs> Özellikle de saksıları falan çok güzel. Şimdi işimiz bitti, alacaklarımız bitti. Yavaş yavaş çıkıyoruz artık. Marketten geldik arkadaşlar. Şimdi e, daha çok pazar e, ağırlıklı alışveriş yaptık. Çünkü evde patates ve soğanımız çok az kalmıştı. E, bir bağ şöyle maydanoz. Şu mor soğanlar çok güzel oluyor. Özellikle de salatada falan favorim. Şöyle bir poşet soğan, roka, sumak, sumak da yoktu. Şöyle süt çok çabuk bitiyor. Şöyle günlük süt içiyorum. İki tane limon. Yine şöyle normal soğan ve patates aldık. Ve son olarak da bugün deneyeceğiz bakalım. Bunu ama Hakmar'dan aldık. Diğerlerini Çağrı Market'ten, bunu Hakmar'dan aldık. Kozova markalı şöyle yaprak aldık. Bunun fiyatı ne kadardı Memoli ya?
Bunun fiyatı on liraydı ya.
Tanesi on lira mıydı?
dokuz doksan beş evet.
Hmm. Bakalım nasıl, merak ediyorum. Çünkü her salamura maalesef güzel olmuyor, güzel pişmiyor. İnşallah bu güzel pişer. Birlikte şimdi dener bakarız ama ilk olarak bunu bir güzel suda kaynatalım. Ee, daha sonra da böyle sertliğini atalım üzerinden.
Evet arkadaşlar, şimdi sarmalara doyamadık. Dün sarma yedik. Bugün de eşimin aklına sarma geldi. Dedi ki gel yapalım birlikte. Ben de olur dedim. Şimdi Mehmet'le birlikte başlayacağız yapmaya.
Başlıyoruz o zaman.
Evet. Ama ilk önce iç harcına ne koyduk ondan bahsedelim. <laughs>
Şimdi iç harcına pirincimizi koyduk.
Evet.
Ondan sonra sıvı yağ, e, sonra kuş üzümü, karabiber, pul biber, tuz, e, ondan sonra soğan, kuru soğan.
Soğan. Biz salçayı biraz çok koyduk. Eşim salçalı. Yani Mehmet çok seviyor salça.
Tabii bizim orada salça olmazsa olmaz yani. Bol salçalıdır.
<laughs> Bizde de tam tersi, yani çok salça konulmuyor ama ben her şekilde yerim. Salçayı çok severim. Hiç fark etmez benim için. Evet, ben de bir yandan başlayayım o zaman. El birliğiyle bitirelim mi?
Olur.
Bu arada bu yaprakları e, bakalım Hakmar'dan aldık. E, alışveriş şeyinde belirttiğimiz gibi. Bakalım nasıl e, çabuk pişecekmiş gibi duruyor, değil mi?
Bunlar daha iyi ya. Daha önceden şeyden aldım. Çoktan aldım. Ya var ya, hiçbir işe yaramıyor ya.
Pişmedi değil mi?
Pişmedi.
Ben de aldım çünkü. Bendeki de çok geç pişti arkadaşlar. Öyle böyle değildi yani.
Buyur Selman.
Teşekkür. Şimdi tencereye dizelim. Tenceremiz dolsun inşallah.
Hadi bakalım.
Hangimiz daha iyi sarıyor sence?
Sen.
<laughs> Bence de ben. <laughs> Aslında kendisi bence içinden öyle geçiriyor. Şimdi bırak bu işleri. Siz ne yapıyorsunuz evde? Şey yap- bir sürü videolar izliyorum. İşte evdeyken işte boşanma sebebi karı koca tartışıyor falan muhabbetleri çok oldu. Gerçekten hani evdeyken çok fazla vakit geçirmeye imkanımız oldu. Tabii ki herkes arasında böyle şeyler, atışmalar oluyor ama yine de güzel yani. Şey, Yasemin Sakallıoğlu muydu? Neydi o, bir tane komik kadın var. Diyor ki çocuklardan, kocadan bezdim. <laughs> Bugün de sen de bir şey gördük. Ne diyor? Adam darlandım çıkacağım mı diyor.
Ne demişti o ya? Dur.
Bir şey vardı çok komikti. Diyor ki darlandım.
Evet. Darlandım Sabri abi, bunaldım.
<laughs> Evdekiler bunalmış şimdiden. Herkes şeylerde ama sabretmemiz lazım. Ne yapalım?
Evdeyiz işte, bir beş dakika on dakika markete gittik. O da patates soğan için. Bir de şu sarmalar için. Memoli, burada bir tane ince sinek var. Nereden geldi anlamadım. Evet, bugün bu öğlen yemeği gibi bir şey olacak. Çünkü saat şu an daha öğlen. Evet, getir bakayım seninkini.
Biraz of.
<laughs> Haydi bismillah. Daha önümüzde çok yaprak var. Evet arkadaşlar, bir güzel sardık, bitti. Ee, üstlerini kapattık, suyunu da ekledik. Artık pişmek için hazırlar. Dolmamız pişmek üzere. Daha doğrusu sarmamız pişmek üzere. Şimdi hemen Mehmet'in pratik salatasını yapalım.
Evet.
Malzemeler neler? Hemen bakalım.
Malzemeler e, soğan, e, maydanoz, bir de rokamız var. Üstüne sumağımızı dökeceğiz. Bunları güzelce bir karıştıracağız. Sonra yağımızı dökeceğiz. Sunuma hazır olur.
Oldu bitti. Hem pratik hem de lezzetli.
Evet, başlıyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Şimdi bunları böyle fazla şey öldürmeyecek şekilde böyle.
Yıkadık bir güzel.
Tabii. Bu salatanın özelliği bu zaten. Büyük olması.
Mor soğan ama siz normal soğan da kullanabilirsiniz.
Tabii. Ama bu soğan daha lezzetli yani.
Evet, salatalarda falan çok lezzetli oluyor mor soğan. Soğan da büyük doğruyorsun.
Hı hı.
Sarmanın yanına salata iyi gider dedik. Ama salatada sumak denemediyseniz kesinlikle sumak denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzet katıyor arkadaşlar yani. Bence ayrı bir kıvam ve lezzet veriyor.
Tabii tabii çok lezzetli. Şöyle bol bir şekilde sumağınızı dökün. Güzelce karıştırın.
Bu arada bizde yine sular gitti. <laughs> İSKİ geldi şimdi ama yine sular gitti. Sular gidince özellikle de bu tam iş vakti gündüz saatinde bayağı şey oluyor yani. Evet, salatamız iki dakikada hazır. Üstüne bir tek yağını ekleyeceğiz. Sumak ekşilik kattığı için e, şey eklemenize gerek yok, limon.
Hiçbir şey eklemenize gerek yok. Yağınızı dökün. Çok güzel, çok lezzetli bir salata.
Evet. Şimdi yağını da dökelim.
Yağımızı da dökelim.
Son olarak. Sarmamız da pişti. Hemen içerisinde tabak vardı. Tabağını çıkarttım. Şöyle ilk sıcağı gitsin. Gerçekten güzel pişmişe benziyor bu yapraklar. Böyle bir tam tadına bakayım. Ondan sonra sizlere de tavsiye eder ya da önermem. Menüler bugün Memoli'dendi. Öğlen aramızda sarma salata yapmış olduk. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi afiyetle öğlen yemeğimizi yiyelim inşallah. Güzellikler sarmadan yedim. O salamura yaprağı kesinlikle gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben daha önce birkaç kez denedim. Hep hüsrandı, hep hüsrandı. Ee, nasıl biliyor musunuz? Böyle pişir pişir pişmiyor. Deneyenler bilirler. Yani ne yapıyorsam pişmiyordu. Ee, çok sert kalıyordu yaprağı. Ama bu o kadar güzel pişti ki hani sanki normal e, yaprak yapılmış gibi çok çok güzel oldu. E, ben Hakmar'dan aldım ama tamamen tesadüfe aldık. Hani öyle şey e, yapmadık ama çok çok güzeldi. Markasını söylemiştim. Denk gelirseniz elinizde yaprak yoksa kesinlikle e, tavsiye ederim sizlere. Çünkü e, dediğim gibi birçoğu pişmiyor ama tabii pişirmeden önce muhakkak yaprağı kaynatın. E, kaynattıktan sonra zaten o yaprağa dokunduğunuzda onun kart mı yoksa yumuşak mı olduğundan pişip pişmediğini de rahatlıkla anlayabilirsiniz. Evet, bugün cuma olduğu için artık bu masayı da kendi özüne döndürebilirim. Bir tek masum kalmış. Bunları hemen bilgisayar çantama koy-, koyacağım. İki gün boyunca tatil olduğum için burayı da dediğim gibi şöyle bir özüne çevireyim. Bayağı kirlenmiştir. Bilgisayar şeyleri falan filan derken bir de krem rengi her şeyi masada belli ediyor. O yüzden oh cillop cillop oldu vallahi.
Evet. Allah razı olsun eşimden. O evi süpürdü. Ben de şimdi siliyorum çünkü belim çok ağrıyor. Evi süpürürken inanın hani öyle böyle değil. Çok fena bel ağrı, belim ağrıyor. Ve o ağrı o gün yatana kadar geçmiyor. Yatıp kalktıktan sonra geçiyor. Ama işte yatana kadar o ağrı benle devam ediyor. Şimdi burayı hemen silelim. Örtümü şöyle alayım şimdilik. Evet. Güzelce masamı özüne döndüreyim. <laughs> Bu tarafta zaten çok bir şey yoktu. O tarafta çalıştığım için ister istemez toz bir şey oluyor. Evet, tamamdır. Şimdi örtümü sereyim. İnanın evde her gün ben e, süpür, süpürüyorum yani. Mesela işte e, ağır süpürme işini eşim yapıyor. E, ben böyle işte günlük rutin illaki üstünden geçiyorum. Evde olmadığımda, çalıştığımda, akşam geldiğim için e, yapamıyorum. Hani cuma, cumartesi, pazar ilgileniyorum ama hafta içi yok, yapamıyorum. Şöyle geçeyim. Şurada da bir şey var. Şuraya koyayım da atarım onu. Kağıt gibi bir şey. Şöyle koyayım. Ha, ne diyordum? Ha, yapamıyorum ama evdeyken hafta içi inanın her gün bunlarla uğraştım. Şunu buraya koyayım. Şu çiçeği de gülü de kuruttum. O yüzden o da şimdilik burada kalsın. Dökülmeye başladığında artık atarım ancak o zaman. Şimdilik böyle kalsın. Şimdi hemen diğer tarafların tozunu da çabuk çabuk alayım. Hava da bugün güzel, güneşliydi. Çamaşır yıkanırdı yani. Tamamdır. Hemen şöyle koyayım.
Çerçeveyi de koyayım. Evet. Şimdi benim burada buranın önü cam ama bu camı hiç kullanmıyorum. Karşı tarafta da bir tane camım var. E, karşı taraftaki camı kullanıyorum. O yüzden burası böyle. Şurada bir ebeveyn banyosu. E, benim karşı tarafta da camım var. E, buradaki camı açıp kapatıp odayı havalandırıyorum. E, öbür taraftaki camla da e, hiçbir şekilde hani açmıyorum. İki cam olduğu için şurada ebeveyn banyosu. Eskiden kullanıyorduk ama şimdi e, bebeğin odasını hazırladığımız için e, bütün fazlalık eşyaları buradaki ebeveyn banyosuna koyduk. Yani orayı kapatmış olduk. Ama çok iyi oldu. İnanın <laughs> evdeki bütün fazlalık eşyalarımın hepsi gitmiş oldu. Hepsini buraya yerleştirmiş oldum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hayat Mehmet'e güzel. Almış fıstığını, sermiş örtüsünü. O hayat sana güzel valla.
Hepinizi beklerim. Buyurun.
<laughs> İçim geçmiş güzellikler. Şimdi kendime geldim, kalkayım dedim. Hemen bir süt içeyim. Yatmadan önce sütümü de içmiş olurum diye düşündüm. Bu arada e, çok kötü bir haber okudum az önce. Son dakika haberi olarak gördüm. E, koronadan, korona hastalığına, virüsüne diyelim yakalananların sayısı altı yüz yetmiş, toplam ölü sayısı da dokuz olmuş. Yani gerçekten bayağı sayılar gitgide artıyor. Çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten sayılar çok hızlı bir şekilde artıyor. Yani şoktayım. Ee, kaç kat arttı bilmiyorum. Özellikle de virüse yakalananlar, aman aman hepimiz çok dikkat edelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sütümü içerken hemen haberlere bakmam lazım. Bakayım son durum ne, ne oldu? E, telefonuma son dakika bildirimi geldi ama haberleri de açıp bakmak en doğrusu olur. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. İnşallah güzel günler geçireceğimiz zamanlar olur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.